Çünkü bu bambaşka bir dünyaya uyanmamıza sebep olabilecek bir durumdur. Sabotaj olma ihtimali. Böyle bir sabotaj yapanlar bunu zaten düşünerek yapıyorlar. Yaparlar. Daha önce tam da Rus uçağı düşürdükten sonra Rus Büyükelçisi vurulmuştu dikkat ederseniz.
Çok doğru.
Yani o yüzden hani böyle bir olağan şüpheli durumunda olan ülkenin İsrail olduğunu ben düşünüyorum. Türkiye'nin herhangi bir uçağına, herhangi bir şehidinin canına göz dikmenin bir bedeli var. Yani o bedelin ödetileceğini herkes bilir. Türkiye'de o bedeli ödetir. Dolayısıyla bambaşka bir dünyaya uyanırız. O dünyayı da o sabotajı yapanların başlarına da yıkarız.
Videomuza başlamadan önce uçak kazasında verdiğimiz 20 şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Allah hepsine sabır versin. Çok zor bir durum. Ama maalesef bu yaşadığımız coğrafya öyle bir coğrafya. Burada yaşamanın çok ağır bedelleri var. Tarih boyunca bu böyleydi. Şöyle geriye dönün bakın. Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi atamızın ki ağabeyinin de kaleleri fethederken kendi ellerinde şehit verdiğini görürsünüz. Daha bunun gibi çok büyük kahramanlıklar görürsünüz. Burası İzlanda, İsviçre falan değil. Bu coğrafya çok zor bir coğrafya. Bunun için tedbirli olmak gerekiyor. En önemlisi çok güçlü olmalısınız. Şimdi 2 gün önce yaşadığımız bu olay hakkında ben de gazeteci dostlarımla ve uzmanlığına güvendiğim havacı arkadaşlarımla görüşmeler yaptım. Herkesin düşüncesi aşağı yukarı aynı. Bu bir sabotaj. Çünkü saldırı yapamayan korkaklar sabotajla sanki Türkiye'yi bir şey yaptırabileceklerini zannetmeleri ayrı bir komik durumdur. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sen niye böyle söylüyorsun? Bunun neresi komik? Çünkü bu saldırıyı ya da bu sabotajı yaptıranların yok edileceğine adım kadar eminim. Türk devlet geleneği yas tutmaz, kin tutar. O kinin bedelini de sana düşman olana çok acı bir şekilde ödetir. Bakın o kadar acı ödetir ki dünyanın öbür ucundan ses gelir. Dün farkındaysanız bir olay oldu. Uçak kazasından sonra Sayın Cumhurbaşkanımız günlük rutin programının dışında bir karar alarak Sayın Bahçeli'yi konutunda ziyaret etti. Ve Sayın Bahçeli ile 40 dakikalık bir görüşme yaptı ve oradan ayrıldı. Hemen Sayın Bahçeli de gece yarısı kalktı, parti merkezine gitti ve orada bir şeyler oldu. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hiçbir zaman da bilemeyeceğiz.
Çünkü gerçekten bunlar devlet sırlarıdır. Ama ne olduğunu ben az çok tahmin edebiliyorum. Bakın, tahmin edebiliyorum. Ötesi yok. Yüksek ihtimal sabotajı kimin yaptığı Sayın Cumhurbaşkanı'na bildirildi. Ve o da Sayın Bahçeli'nin yanına giderek ne yapacaklarını planladılar. Devlet aklı burada karşı tarafa transit bir uçuş bileti kesti. Bu bileti nereye kesti diye sormayın. O bileti cehennemin dibine kesti. Şimdi asıl bundan sonra ne olacak? Bana göre devlet sessizce bunun bir uçak kazası olduğunu söyleyeceğini düşünüyorum. Tam tersi olur da bu bir sabotajdır derse zaten kıyamet kopmaya başladı demektir. Eğer bir uçak kazası olarak söylenip geçiştirilirse zamanını biz bilemeyiz ama sadece devlet bilir. O devlet, yani saldırıyı yapan devlet hangisi ise çok ama çok ağır bir ceza kesilecek demektir. Ve bir daha Türk askerinin aklından bile geçiremeyecek şekilde bedel ödeyecek. Bu devlet hangi devlettir diye sorarsanız şurayı dikkatlice dinlemenizi öneriyorum.
Umuyorum bu bir sabotaj değildir. Umuyorum yani, çünkü bu bambaşka bir dünyaya uyanmamıza sebep olabilecek bir durumdur. Sabotaj olma ihtimali. Çünkü yani Türkiye'nin herhangi bir uçağına, herhangi bir şehidinin canına göz dikmenin bir bedeli var. Yani o bedelin ödetileceğini herkes bilir. Türkiye'de o bedeli ödetir. Dolayısıyla bambaşka bir dünyaya uyanırız. Bir de hakikaten çok anormal zamanlarda yaşıyoruz.
Çok.
Ve bizim coğrafyamızda da hakikaten dört tarafında da bambaşka risk alanları ve tehlikelerle dolu bir coğrafya. Şimdi son bir senede yaşananlar zaten hani reisin helikopterinin düşmesi. Böyle bir şey olduğu zaman bu sabotajı yapmayı düşünen kişi Türkiye ile Rusya'yı da aynı zamanda karşı karşıya getirip Türkiye'nin enerjisini Rusya'ya kanalize edip Orta Doğu'da istediği gibi at oynatmak isteyen bir güçtür. Yani daha önce FETÖ'ye Rus Büyükelçisini Ankara'nın ortasında vurdurup Türkiye ile Rusya'yı savaşın eşiğine getirmeye çalışan güç de aynı güçtür. FETÖ'yü kullanan güç. Yani İsrail'den bahsediyorum tabii, hepimizin tahmin ettiği.
Önemli bir şey, çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
Türkiye'nin Rusya gibi bir güçle meşgul olduğu, onunla karşı karşıya geldiği bir denklem Orta Doğu'da İsrail bakımından şöyle algılanır ve şöyle hissedir.
Meydan boş kalır.
Meydan boş kalacaktır diye düşünülür. Böyle bir sabotajı yapanlar bunu zaten düşünerek yapıyorlar. Yaparlar. Daha önce tam da Rus uçağı düşürdükten sonra Rus Büyükelçisi vurulmuştu dikkat ederseniz.
Çok doğru.
Yani hep peş peşe bazı şeyler planlanır.
Çok doğru.
Yani o yüzden hani böyle bir olağan şüpheli durumunda olan ülkenin İsrail olduğunu ben düşünüyorum.
Emin olun ben de aynı fikirdeyim. Çünkü bunu yapabilecek başka bir devlet yok. Konjonktür gereği şu anki pozisyonda Rusya'nın böyle bir şey yapması mümkün dahi değil.
Ermenistan deseniz mümkün değil. Gürcistan aklının ucundan bile geçiremez. 2 saatte yerle bir edileceğini bilir. Buna cesaret edebilecek gözü dönmüş tek bir devlet var. O da o malum devlettir. Çünkü son dönem dikkat ederseniz yaşanan olaylar hep buna benzer. Sayın Oğuzhan'ın da dediği gibi Lübnan'da yaşananlar, reisinin helikopterinin düşmesi vesaire. Onlar da kapı tek bir devlete açılmıştı. Yine o malum devletti. Çünkü arz-ı mev'udu, hayalini rafa kaldıran devlet de Türkiye. Bunu da Trump'ın eski danışmanı bizzat televizyon ekranlarından haykırmıştı. Arz-ı mev'ud Netanyahu'nun yüzünde patladı. Bunu Trump ile Erdoğan birlikte yaptılar dedi. Bu yüzden iyice köşeye sıkışan o malum devlet böyle bir işe kalkışmış olabilir. Çünkü uçağın düşüşü, kanadının ve gövdesinin parçalara ayrılması, benim de havacılık konusunda uzman olan arkadaşlarımdan öğrendiğime göre bu uçakta mümkün olan bir durum değil. Uçak son derece tehlikeli hava koşullarında bile görev yapabilen, 60 ülkede aktif olarak kullanılan bir uçak. Her tür güncellemeleri de şu tanıtım videosunda gördüğünüz üzere 2 sene önce bizzat TUSAŞ'ımız tarafından yapılmış. Mesela kokpitteki paneller eski tip panellermiş ve dijitale geçirilmiş. Bunun yanı sıra aviyonik sistemleri, radar, dijital, daha birçok sistem TUSAŞ tarafından güncellenmiş. Kaldı ki dünyada bu uçağı kullanan diğer ülkeler de bu şekil kullanıyor. Çünkü kargo uçakları 10 yıl kullandım, çöpe atayım, yenisini satın alayım diyebileceğiniz uçaklar değil. Bunlar araba gibi değiller. Kilometre ömrü doldu, yenileyim diyemezsiniz. Amerikan Hava Kuvvetleri de 95 yıllık uçakların bile hala kullanıldığı bilinen bir şey. C-130 kargo uçağının Amerikan Hava Kuvvetleri'nde de aktif olarak kullanılıyor. Yani uçağın bu şekilde düşmesi hayatın olağan akışına aykırı olduğunu bütün uzmanlar dile getirdi. Ama en önemlisi şu: o uçağın düşüş görüntüsünü çeken kimdi? Bildiğiniz ilk görüntü buydu ve sosyal medyada hızlıca yayıldı. Ben ilk başta doğru mudur diye tereddüt etmiştim. Sonra doğrulandı. Peki ıssız bir tarlanın ortasında elinde telefonla bekleyen kişi kimdi? Ve hiç panik yapmadan, endişelenmeden sakin bir şekilde bu düşüş anını görüntüledi. Bunlar tabii ki büyük soru işaretleri. Fakat emin olun ki bu soru işaretlerinin hepsine cevap bulabilecek bir Türk devleti var. Ve bunu yapanlar, bunu planlayanlar her kim ise hayatında görmediği olaylarla karşılaşacak.
Umuyorum bu sabotaj değildir. Çünkü aksi halde bu sabotajı düşünenler, planlayanlar kim olursa olsun gerçekten bedeli ödenir. Ama biz de gerçekten bambaşka bir dünyaya uyanırız. O dünyayı da o sabotajı yapanların başlarına da yıkarız.
Nasıl ki ülkemizde canımızı yakan terör saldırılarının failleri üstünden 3 sene 5 sene bile geçse Dünyanın herhangi bir ülkesinde Milli İstihbarat Teşkilatımız tarafından yakalanıp Türkiye'ye getirilip şanlı bayrağımızın önünde poz verdirilip diz çöktürüldüyse, nasıl ki Suriye'de Esad'a defalarca yapma, yolun yol değil, bu işin bedeli ağır olur denmesine rağmen bize 34 askerimizi gözümüzün içine baka baka Rusya ile birlik olup şehit ettilerse, nasıl ki İran'a çekil bak Esad'ın arkasından, sonra Orta Doğu coğrafyasında yer alamazsın, bizimle uğraşma dememize rağmen dinletemediysek, akabinde bir gecede 6-7 saat içinde hayatlarında görmedikleri bir dersle karşılaşarak Suriye'yi ellerinden aldıysak, hatta devletini yeniden kurduysak, resmen Türkiye'nin eline geçtiyse, bundan sonraki olacak olaylar da emin olun farklı olmayacak. Türk devlet aklı bekler, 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 zemini oluşturur, anı vakti geldiği anda karşısındakinin artık kaçma, saklanma, aman dileme, özür dileme gibi şansı dahi olmaz. Karşısında göreceği son şey Türk devleti olur. Bir kez daha kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Nihal Atsız'ın da dediği gibi, kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.